Hiçbir gerekçe gösterilmeden çalışanların birimleri değiştirilmiş ve bu baskılar her geçen gün ölçüsünü arttırmıştır. Artırmış, Özgür iradeleriyle anayasal haklarını kullanarak sendika üyesi olan personellere kendilerine yakın sendikalar üzerinden istifa etmeleri yönünde baskı uygulanmaktadır. Seçilmiş belediye başkanı ve mescisten aldığımız yetkiyle Esbaş şirketi yönetim kurulu olarak görevimizin başında olduğumuzu belirtiriz. Bu süreçte yasal yönetim kurulu üyeliğimiz devam etmesine rağmen işlemlerimizi yapacağımız yönetim kurulu karar defteri kurulumuzdan ne yazık ki kaçırılmaktadır. Evet, buranın altını çiziyoruz. Burası çok önemli bir detaydır arkadaşlar. Seçilmiş belediye başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer'in tüm çalışanlara selamlarını gelmeyi bir borç biliyoruz. Bilinmelidir ki her türlü baskı ve yıldırmalara rağmen ESBAŞ yönetimi olarak tüm personelimizin yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz. Bünyesinde üç gün üzerinde personel barındıran ve yıllık çürüsü 2 milyar TL bandında olan şirketimizde sorumluluğumuz gereği görevimizin başında olduğumuzu ve bu süreçte Yetkisiz kimselerce şirkete dair yapılan iş, işlemlere karşı ilgili sorumluluğu kendi bünyemizde kabul etmediğimizde ayrıca beyan ediyoruz. Evet. seçilmiş çoğunluk meclisi temsil eden meclis üyeleri olarak destekliyoruz yanımızdayız. Burada şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar. Bugün burada toplanmamızın nedenlerinden bir tanesi yıllardır görevi icra eden şirket müdürümüzün istifa etmeye zorlanması bizleri tekrar üretim bir şekilde bir araya getirmiştir. Dışarıdan herhangi bir ilçeden birilerin talimatıyla Esenyurt Belediyesi'nde Esenyurt Belediyesi anonim şirketi, personel anonim şirketi tarafından hiçbir hukuki tutarlılığı, yetkisi, izni, müsaadesi olmadan burada yetkili olan müdürümüze karşı mobbing uygulamış, ve yetkisi olmamasına rağmen istifasını istemiştir. Bizler de buna karşı güvenli bir şekilde yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla toplandık. Bazı kararlar aldık. Fakat şu an karar defterini geçiremediğimiz için bu kararları sizlere aktaramıyoruz. Çünkü doğru değil. Karar defterini sorduğumuzda ve talep ettiğimizde karar defterinin yetkisiz buraya gönderilen arkadaş tarafından alındığını ve ee, vali bey aktar söyleniyor. Sabah buraya geldiğimizde kendisiyle karşılaştık. Kendisine şunu sorduk. Bu süreç içerisinde ne gibi iş ve işleyişlerde bulundunuz? Nasıl eylemlerde bulundunuz? Bize söylediği şu, bunlar gizlilik dahilinde bizler bunları size söyleyemeyiz. Ya arkadaş, bizler burada yönetim kurulu üyesiyiz. Şirket yönetime tabidir, denetime tabidir. Bizlerin bunları denetlemesini yapacağız. Siz Denetleyemezsiniz. denetleyemezsiniz. Belediyede iki tane müfettişimiz var. Bunlar gerekli denetlemeleri yapıyor diyor. Bizler burada imza yetkisi sahibiyiz. Denetlememiz gereken şeyler var. Haksız yere mobil uygulanan işçilerimiz var. Örneğin sağlık işlerinde çalışıp park ve bahçelere gönderen personel arkadaşlarımız var. Örneğin işine son verilen arkadaşlarımız var. Aynı gün işten çıkartılır koduyla, SGK'nın 0 koduyla işten çıkartılıp 04 koduyla işe alınan daha sonrasında aradan 5 saat geçtikten hemen sonra 022 koduyla tekrar işten çıkartılan 023 kodu dediğimiz arkadaşlar hiçbir sosyal güvence hakkından sahip olamıyor. Yani hiçbir sosyal güvence hakkından da faydalanamıyor. Örneğin işsizlik maaşı gibi. Bu şekilde arkadaşlarımız baskı mobbing altındadır. Bizler yönetim kurulundaki arkadaşlarımız olarak Ahmet Başkanımızla birlikte görüşmelerimiz sonucu aldığımız kararla birlikte bu zaten böyleydi. Şartlar, koşullar ne olursa olsun her zaman personelimizin yanındayız ve sımsıkı onlarla bu süreci devam ettireceğiz. Ta ki onlar kendi şirketlerine kayyum atayana kadar bizler burada olacağız ve görevimizi sürdüreceğiz. Bahsettiğiniz kişinin isim, soy ismi ve görevi nedir? Söylemekte herhangi bir sakıncası yok. Beyoğlu Belediyesi'nden gönderilmiş arkadaş. Herhangi bir memuriyeti olmayan İbrahim Bayraktar denen bir arkadaş. Ee, o arkadaşın herhangi bir yetkisi olmasına rağmen 4 gün boyunca burada e, eski şirket genel müdürümüze baskı yaparak e, çeşitli evrakları incelemek istemişti. İş ve işleyişlere karışmak istemişti. Daha sonra e, kendisi işe alınarak şirkette genel müdür yardımcısı yani öyle bir sıfat, öyle bir tabir yok ama amir olarak bir gözükmekte ee, ayın 16'sında işe giriyor ve hızlıca işe girdikten sonra 1 ayın 26'sı 10 günlük süre zarfı içerisinde eski genel müdürümüze yaptığı baskı ve mobikler e, çerçevesinde şunu dile getiriyor, istifa etmenizi istiyoruz. Aynı şeyi bize de dile getirdiler. Ya istifa edeceksiniz ya görevden alınacaksınız. Arkadaşlar biz burada herhangi bir siyaset yapmıyoruz. Madem sizler de halkın yanındaysanız, personelin yanındaysanız herhangi bir zulümle, herhangi bir baskıyla işiniz yoksa derdiniz bu değilse bizler burada personelimizin yanındayız. Siz de gelmiş olduğunuz zihniyetle birlikte aynı iş ve işlemleri Esenyurt Belediyesi'nin personel şirketine de yapabilirsiniz. Buraya da kaybolatabilirsiniz. Ama bizler burada imza yetkisi sahibi olduğumuz için Denetime tabi bir şirkettir burası. Bazı şeyleri denetlememiz lazım, bazı şeylerden bilgi sahibi olmamız lazım. Ve hiçbir yetkisi olmayan arkadaş, aylardır burada emek veren, yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza şu cümleyi kurmaktan hiç de etmiyor. Ya istifa edersiniz ya da görevden alınırsınız diyor. Bunun ee, doğruluğunu, hukuki boyutunu siz değerli kamuoyuna, ve tüm bileşenlerimize eser kalkına e, vicdanına bırakıyoruz. Yani bu doğru bir karar mıdır? Doğru bir iş midir? Doğru bir yönetim anlayış mıdır? Bunların kararını verecek halktır. Eser halkıdır. Eser belediyesi personelleridir. Düşünün böyle bir hal almış ki Eser belediyesindeki personellerimiz kendi iradeleriyle katılmak istedikleri sendikalardan dahi istifa etmeleri, orayı terk etmeleri baskı halinde eee söylenmektedir, talep edilmektedir. Peki Ala Hadi. Alaattin Bey'in yerine yeni bir genel müdür belirlediniz mi? Şöyle, böyle bir kararı aldık. Fakat böyle bir kararın yönetim yaklaşık iki saat süren bir toplantımız gerçekleştirdik. Böyle bir karar aldık. Onun haricinde bu yapılan yer değişiklikleri, ayrıca işten çıkartılan personellerimizle alakalı şerhlerimizi de koyacaktık. Ee, ama karar defteri ne yazık ki bizlerden kaçırıldığı için yani şirketin yöneticisinden karar defteri kaçırıyorsunuz ve bunu yapan eee şans hiçbir yetkisi olmayan bir arkadaş. Ya bunun takdirini sizlere bırakıyorum. Bununla ilgili bir hukuki yol izlenecek herhalde değil mi? Yani şöyle evet tabii ki hukuki yollar izlenecek. E, ayrıca biz e, karar defterini de talep edeceğiz. Nasıl bir cevapla karşılaşacağız? Nasıl bir yol izlenecek? Hep birlikte göreceğiz takipçisi olacağız. Yani burayı terk etmeden bizler görevimizi icra edeceğiz arkadaşlar. Bunun altını çizerek söylüyorum. Bu yapmış olduğumuz açıklama kesinlikle siyasi bir açıklama değildir. Burada insani bir durum söz konusudur. Üç gün üzerinde personelimize aynı mobil kurdu İş öyle bir hal aldı ki siyasi düşünceleri gelen yönetimle aynı olan arkadaşlar içeride kendi personel arkadaşlarına eziyet etmektedir. Mevcut görevi olan müdürlerimizin altında çalışan personeller müdürlerimize emir verir durumdadır. Böyle bir rahatlıkla, böyle bir zihniyetle bir yönetim anlayışı içerisindedir şu an. Personellerimizden bize gelen şikayetler dolayısıyla e, bunları da açıklamış olduk. Arkadaşlar son olarak şunu belirtmek isteriz ki 5.3 sayılı için hususlar istayda kanunda ilgili maddesinde e, kayıp geçici bir görevle buraya geldiği yani, gayet diyor ve normal e, şartlarla iki ay ayda bir e, görevlendirme değerlendirildi. Ancak belli ki yapma bakama işten çıkarılma var. Bu bilgiler 31 Ekim'de e, halk iradesinde çıkan iradenin hiç de öyle geçici olarak burada kalmak gibi bir yetki olmadığını açıkçası bir diğer göstergesi kayınlar gider, eser yurdun evlatları ve emekçi personeli durur. Bunu da kanıtlamak istedim. Evet.